Yani ev, e, daxuyaniya ser işte e, Heval Şükrü Çallı yani daxuyaniyek da bu. Yani hakikaten de yani yaptığı açıklamayı zaten biz dinledik fakat onun öncesinde herhangi bir haksızlık durumu yok. Yani kendisine yapılan bir haksızlık yok. Fakat daha sonrasında dediğimiz gibi yani hakikaten yani içine girdiği elbette ki itirazları oldu. Başta zaten itirazını ilk komisyonda yapmış. İlk komisyona onun itirazını Van bölge koordinasyonumuza taşıdı. Bölge koordinasyonu da bizim merkezi yerel yönetim koordinasyonuna taşımıştı. Ve bütün bu değerlendirmeler sonucunda biz o itiraza da gerekli cevabı zaten gönderdik. Bunu yerel vermedi bu kararı. Bizim merkezi yerel yönetim komisyonu verdi. Ve bunu verirken de onun itirazı şunun üzerinedir. İlk gün ve ikinci gün divanda tutanak altına alınarak oy kullananlarla ilgiliydi daha çok. Fakat bizim zaten daha önce konuşmamda da belirttim. Belirlediğimiz kriterler doğrultusunda Kürdistan'ın bütün il ve ilçe örgütlerinde delegasyon yazılmayanlar, unuttuklarımız var ise geldiler ve divanda tutanak altına alınarak zaten oy kullandılar. Bunda hiçbir problem de yok. Bu Gever'de de oldu, Şemsinan'da da oldu, Van'ın bütün ilçelerinde de oldu. Amed'de görevliydik, Batman'da, Mardin'de, Urfa'da biz oraları da dolaştık ve oralarda da biz bu şekilde yürüttük. Niye? Devlet bize bu o kadar saldırıyor ki, o kadar genişlemişiz ki yani bir sürü ailemiz var. Bu partinin doksanlardan bu yana emek veren bir e, tabanı var. Ve hepsini kısa bir sürede tespit edebilmemiz, doğrudan delegasyon listesine ekleyebilmemiz mümkün değildi. Olanları da daha sonrasında zaten ekleyerek oy kullandırdık. Fakat ilk gün kazandığı için bir itirazı olmadı. Ama ikinci gün kaybetti. Ve ikinci günde zaten, ikinci günde hatta kendisi çıkıp adayları da tebrik etti yani. Başarılar da diledi ve orada aslında konu kapandı gitti. Esas burada önemli olan demek ki bu süreçler bittikten sonra birileri devreye girmiş yani burada yerelde. Ve hakikaten kimi yönlendirmelerde de bulunmuş. Bellidir. Kendi kararı değildir yani onun. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama ona karşı bir saygısızlığımız da yok. Hatta biz şunu bile yaptık. Normalde hiç kimse için yapmadık. Yani burası bilsin. Biz hiçbir yere özel bir heyet göndermeyiz. Bakın özel bir heyet göndermeyiz. Merkezi yerel yönetim koordinasyondan doğru. Ama gelinen noktada bizler bu kentte kendisine gösterdiğimiz saygının gereği aslında biz ona dönük değil, diğer bütün yereldeki Ruspilere gösterdiğimiz saygının gereği yürütülecek algı ve manipülasyonun boyutunun Colemêrg'de ne olabileceğini bildiğimiz için yine biz bir heyetle gönderdik. Ya bu heyetin içerisinde otuz yıldır zindanda kalan bir arkadaş da gelmiş. Bakın yani düşünün, sizden geliyor, görüşüyor, durumu paylaşıyor. Merkezi Yerel Yönetim Koordinasyonu kararını size açıklıyor. Ya insan sadece bir otuz yıllık zindanda olan birine baktığı zaman bizim esas meselemizin aslında artık belediye olmaktan çıkması gerekiyor. Yani bu parti olması gerekiyor. Bu halkın özgürlüğü olması gerekiyor. Ama yine buna rağmen yetmedi. Ya genel eş başkanımız yine birlikte görüştük. Kendisiyle yaklaşık belki yarım saatlik çok daha fazla bir görüşme de yaptı.
Ve kimi telkinlerde de bulundu. Bunu niye yaptık? Ya biz bir partiyiz. Seçim sürecinde buraya gelmiş, emek vermiş, gelmiş, gitmiş. Yani bu kim olsa biz yaparız ama bir yerden sonra yapmayız. Bir yerden sonra gitti mi gel demeyiz. Gidenlerin zaten bugün ne durumda olduğunu buradaki halkımız, tabanımız hepsi biliyor. Biz düşmanlık da yapmıyoruz. Biz Hakkari'de hepimiz bir aileyiz. Ya hepimiz Kürt'üz, bir ulusumuz var, bir aileyiz. Bizim farklı aşiretlerle tanımlanıyor olabiliriz. Bugün birileri bu aşiretçiliği de kullanıyor olabilir. Biz kullanamayız. Bu partinin yarattığı değerler bize bu e, aşiretçiliği kullanma hakkını vermiyor. Kullanmamalıyız da. Ama ne yazık ki bütün bu görüşmeler birçok çevrede yani kendisiyle görüştü fakat ikna olmadı. Bir haksızlık durumu da yok. Ne merkez kendisine haksızlık etmiş. Hatta merkeze bile gelmiş kendisi yani kendisine dönük destek talebinde de bulunmuş yani. Bunu da rahatlıkla söyleyebilir. Bu her aday da gelebilir yani. Merkezde, bizim yerellerde kapımız da açık. Ki Ahmet Türk yani Kürt hareketinin en önemli sembollerinden biridir yani. Geldi halk oylamasına girmedi mi? Girdi o da. Ve bu nedenden dolayı bu demokrasi mücadelesine ciddi bir katkı da koydu. Bu çok değerlidir yani. Takdir edilir bir durumdur. Buradaki bütün arkadaşlarımız da bilsin yani. Bir algı manipülasyon yürütülmeye çalışılıyor. Ama biz buradaki süreci de takip ettik. Gelen bütün Kürdistan'daki itirazları da takip ettik. Hakikaten haklı, meşru böyle gerekçeleri olan yerlere müdahale edip iptal de ettik. İptal ettik yani bunu yaptık. O nedenden dolayı buradaki arkadaşlarımız da bilsin. Bizim kendisine kararına da saygı duyuyoruz. İstifa edebilir. Onun hakkıdır. Başvurmak nasıl ki demokratik hakkıysa istifa edip gitmek de onun en demokratik hakkıdır. Biz buna bir şey demiyoruz. Çünkü biz demokrasiyi savunuyoruz. Onun karşısında da zaten bütün yereldeki çevrelerden de ricamız hiçbir şekilde bir saygısızlık edilmemesidir. Sonuç böyle biz kendi çalışmalarımızı burada bulunan arkadaşlarımıza da sürdürmeye, zafere götürmeye devam edeceğiz.
Me û gelê me û dayikên me û ciwanên me hemiya silav dikim, silav û hurmetên xwe pêşkêşî we hemiya dikim. Di şexsê çapemeniya îro li vir jî ji vê heta her maleke me, malbateke me yê di vê hêlê de fikr û ramanên xwe diyar kirî, vê tekoşînê de berxwedan û keda xwe pêşê xistî. Zêdehî jî ji bo dayik û ciwanan jî ez hurmetê xwe pêşkêşî wan dikim, ez ciwanan jî çavê wan maçî dikim, dayikên xwe jî ez destê wan maç dikim. Hevalên me yên heta niha axiftî gelek tiştên hêja û girîng înandine ziman. Ez hez nakim dubare bikim, lê wekî hevalên me jî înandiye ziman, me îro soza xwe nedaye. Dema ku ev tekoşîne dest pê kirî, ez bîst û du saliya xwe heta niha me sozek daye, ez li ser vê sozê me. Em ê di xizmeta vê gel de bin, gel peywirê bidete me em ê bi cih bînin, gel hêlek dî jî peywirê em ê peywirê bi cih bînin, gel bêje me hemû hîndê wekî hevalekî rêze da li ber vilê wan hevalan bisekinin, em wê jî dizanin heta îro jî me wasa tekoşîna xwe.
Xebatên xwe domandine. Lê îro jî em piştgiriya hevalên xwe û yên bernamzed jî ku hevalên xwe yên delegasyon jî peywirek dandiye ser milên me. Em ê wê peywirê jî bi cih bînin. Lê ez hez dikim çend gotinekan jî ji bo pêvajoya niha bînime ziman. Wekî em jî dizanin em ketine pêvajoyeke hilbijartinê, vê pêvajoya hilbijartinê jî hemû partiyan namzetên xwe diyar dikin, em jî hatine diyar kirin. Partiya Reş wekî dibêjin AK Partî. Partiya Reş îro namzet diyar kirine, ew namzet jî çend gotina bikartînîtin. Em jî hez dikin ji ber gotinê ku di serê gelê me de nebine pirs nîşan, wekî dibêjin soru işareti, em hez dikin bersiv bidene wan gotinan, em şexsan jî muhatab nehilgirin, muhatabê me jî nînin, em çünkü xwe jî û vê gelê jî û vê civakê jî baş nas dikin, lê wekû biyaniyê vê bajarê ye. Çima em dizanin biyaniyê vê bajarê ye? Biyaniyê vê gelê ye, bîraniyê dîroka vê gelê ye jî. Nizanîtin ka qayyum kê avêtine ser vê bajar, nizanîtin ku mevzî jî kê çêkirine serê wan qelan. Nizanît ku ser dîroka Culemêrgê jî kî tehrîbat kiriye, kî înkar jî diketin. Madem tu dibî bernamzed, gerek tu hinde tiştan jî teqî wê gelê da wê civakê da wan bajaran jî bizanî. Ev neh sala te qayyum avêtiye ser vê bajarê, te îradeya vê gelê qebûl nekiriye. Te namzed û şaredarê vê gelê kirine di zîndanê de. Tu îro wê partiyê cih digirî. Van tiştan baş bizane, paşê wê demê baxive. Yek jî mesela ez dîsa dixwazim ku bila ji niha pê ve baş hîn bibîtin. Çima hîn bibîtin? Hezar û neh sed û nod û nehê da wextê hevalê me hatiye ser kar, Birêz Hüseyin Ümit, Kela Culemêrgê daye mehkemê. Mehkeme qararî heye ku vala bikin. Dîsa vê partiya ew nehatê da iqtidar ew ê qebûl nekiriye, bi kar neynandiye. Qarar jî mehkeme wa daye. Dîsa hevalê me Birêz Fadil Bedirxanoğlu tu wextê xwe da dîsa daye mehkemê, dîsa mehkeme qararî heye. Dîsa nehatiye vala kirinê. Dibêje ez ê vala kem. Gelo tu ji kê vala dikî? Rast e we vala kiriye? We ji civakê vala kiriye, we ji dîrokê vala kiriye, we ji çandê vala kiriye, we ji ciwan û dayik û gelê me vala kiriye. Ê kerem ken vala ken, kî destê we girtiye? Em dibêjin vala ken. Çima hîn vala nakin? Ya din jî em dixwazin ku bila her gel, her hevalê me jî vê bizanin, civak jî vê bizanin, gelê Culemêrgê jî vê baş bizanîtin. Em ê sih û yekê Adarê du tercîha bikin. An em ê bêjin bila faşîzm û yên ku ev rant û dizî û hîle pêş ketî dil dewan cih bigirin, yan jî em ê digel nasnama xwe, dîroka xwe û tekoşîna xwe û gelê xwe cih bigirin. Dibe ku ji me dewletmendtir bin bû parê xwe be. Ama em kî dirê ji wan dewletmendtir in? Em ji fikr û ramanên xwe ji wan dewletmendtir in. Em ji tekoşîna xwe ji wan dewletmendtir in.
Em ji xebat û xizmetê xwe ji wan dewletmendtir in, em ê dewletmendtir bin jî. Bila her kesek vê baş bizanîtin. Çima zengîn biye, rast e dewletê hemû tişt pêşkêşî wekî ye, dê zengîn bin tabî. Ama em ji vê Culemêrgê jî bawer in, ne ku Culemêrgê tenê jî, bütün bajarên Kurdistanê em bawer in ku dê heta niha çawan tercîha xwe, fikra xwe diyar kiriye, dê sih û yekê Adarê jî derseke baş bide wane ku bila bizanin ku gel gel parê wan nîne. Bila parê wan jî bi wan bît, xêrê ji parê xwe bibînin. Em ê gel şeref û namûsa xwe bin, gel hesiyeta xwe bin. Em sedê sed vê civakê jî bawer in, em ê derseke baş jî bi şeklî bidene wan. Dîsa jî ez bo hemû hevalên xwe vê civakê û vê delegasyonê, parlamenterên xwe û gelê Culemêrgê hemiya spas dikim, silav û hurmetê xwe pêşkêşî wan dikim. Ez dibêjim em ê li xwe û îradeya xwe xwedî derkevin. Sih û yekê Adarê jî, heta sih û yekê Adarê jî em ê pê hev re bixebitin jî. Ez dîsa bo hevalên xwe bernameyê hemiya spas dikim, gelek sax bin. Hûn xêr hatin ser sera û ser çavan.